Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Herkesin evine bolluk, bereket versin inşallah. Bugün ben yine değişik bir modelle sizlerleyim. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki her zamanki gibi şöyle bir alt taban içi zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saymaya gerek yok ama tabii ki her zamanki gibi alışkanlık yapmışım arkadaşlar. Şöyle birkaç tane daha çekeyim zinciri. Bugün kırmızıyla yapmak istedim. Evet. Şu kadar bir zincir çektim arkadaşlar. Tabii ki bu anlatımlık model içi. Şöyle şu başlık kenarlarına 4 tane sonradan tabii ki yapacağız. Şimdi böyle ikili böyle sık iğne dolduracağız. Trabzan yapacağız yani. Şöyle iki sıra dolduruluyor ama ben fazla uzatmamak için tek sıralı anlatım yapacağım size arkadaşlar. Diğer yaptığım ip daha inceydi. Bu daha iyi. Biraz iyi yani. Böyle arkadaşlar. Umarım size düzgün anlatabilirim. İnşallah. Şöyle sırayla batıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle fazla da uzatma şartıyla şöyle elimden geldiğince çabuk anlatmaya çalışacağım size.
Evet arkadaşlar, böyle örmeye başa kadar ben bunu geçiyorum. Trabzanla başa kadar çıkıyoruz. Evet, şöyle geri dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle şu kadar bir trabzan yaptık hep birlikte. Şimdi 4 tane trabzan yapıyoruz burayı. 1 2 3 3 de olur, 4 de olur. Başlık çünkü. 1 2 zincir çekiyoruz. Şöyle bir tane atlayıp ikinciye batıyoruz arkadaşlar. Yine böyle üçlü trabzan yapıyoruz. 1 2 bir tane atlıyoruz, ikinciye batıyoruz. Üçlü trabzan. Şöyle bakın. Şöyle 3 tane trabzan sırayla gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane atlıyoruz, ikinciye batıyoruz. Bir tane atlıyoruz, ikinciye batıyoruz arkadaşlar. Bu böyle başa kadar üçlü trabzanla gidiyor arkadaşlar. Bu örneğin alt yapısı. Buradan da 1 2 3 bir tane artıyor ama onu yapmayacağım. Geri dönüyoruz arkadaşlar. Bu modelin iki kenar başlığı. 2 3 tane battık arkadaşlar. Şimdi modelin ikinci, bu birinci kısmı, bu ikinciye başlıyoruz.
Şöyle. İkinci 1 2 zincir çektik. 1 2 3 fıstık yapıyoruz. Şimdi bu boşluğu yaptık. Bu ikinci boşluğa geçiyoruz. 1 2 3. Şu iki taraflı boşluğu fıstık yapıyoruz. Şöyle bir defa da çekiyoruz, topluyoruz. Şöyle bir şekil çıkıyor arkadaşlar. 1 2. Dediğim gibi her videomda söylüyorum. Gergin olursa bir zinciri arttırırsınız veya işte eksiltirsiniz. Aynen şurayı batarak böyle devam ediyoruz. Aynen bunun dibine yine 3 tane, 2 3. Burayı atlıyoruz. Buraya geçiyoruz. 1 2 3. Şöyle bakın. Topluyoruz. Bir dakika. Takıldı ipim. Topluyoruz. Kapatıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. 1 2 biraz gerildi. 1 2 3. Karşı boşluğa geçiyoruz. 1 2 3. Şöyle gösterelim. Çekiyoruz. Kapatıyoruz. Şöyle model oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz böyle oluşuyor. 1 2 1 2 3. Karşı boşluğa geçiyoruz. Yandaki 1 2 3. Topluyoruz, kapatıyoruz. Şöyle 1 2 yan kenarlarına şöyle trabzan yapıyoruz 3 tane. Geri dönüyoruz. Bakın önü arkası bir oluyor arkadaşlar. Dönüyoruz. 3 tane trabzanı yine batıyoruz. 2 3.
Bu sıra üçlü trabzan olarak şöyle gidiyor arkadaşlar. 1 2 zincir çekiyoruz. 1 2 şu ortadaki boşluğa batıyoruz. 3 1 2 zincir takıldı. 2 şurayı batıyoruz. Şimdi şöyle alalım. 1 batıyoruz. 2 şöyle şurayı batıyoruz arkadaşlar. 2 3 1 2 şurayı batıyoruz. Buraya batıyoruz. Üçlü trabzan oluşuyor. 2 zincir. Evet. Evet arkadaşlar. Bunu başa geleyim. Ben sizin için hazırladığım modelimi size göstereceğim ve açıklayacağım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle trabzan, fıstık böyle aşağı doğru yaprak gibi durdu ama burası yine trabzan. Modelimiz böyle gidiyor arkadaşlar. Trabzan, fıstık. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Yani battaniye de olur. Her şey olur. Yelek olur. Güzel yelek olur. Şimdi ben sizin için şöyle hazırladığım modelimi gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle kırmızı beyaz. Sizin için hazırladığım modelim bu arkadaşlar. Şöyle trabzanla, trabzan ve fıstıktan oluşan bir model arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, şöyle önü arkası bir arkadaşlar modelimizin, şöyle unutuyordum göstermeye. Önü arkası bir, gayet hoş, güzel bir model arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.